E, Pazar günkü derbi maçında Beşiktaş Kadıköy'de Fenerbahçe'yi dört iki mağlup etti. Başın başlangıcında Fenerbahçe daha etkili başladı. E, hele otuzuncu dakikadan sonra Valencia ile çok net gol pozisyonları kaçırdı. E, sonra penaltıyla Arda Güler'in almış olduğu penaltı. Herkes penaltı değil mi, var mı diyor. Çok e, muallakta bir pozisyon ama bence penaltıydı. E, Valencia'nın golüyle bir sıfır öne geçti. Daha sonra Fenerbahçe ikinci yarıya da etkili başladı. Valencia'ya penaltıya aldırdı. Wellington kırmızı kart gördü Beşiktaş'ta. Sonra Valencia, e, Valencia penaltı atışından yararlanamadı. E, ardından Beşiktaş on kişi kalmasından sonra daha etkili oynamaya başladı. Fenerbahçe adeta bir e, amatör takım gibi oynamaya başladı diyebiliriz. E, Beşiktaş bir bir yaptı. E, sonra iki bir yaptı Cenk Tosun'un golleriyle. Fenerbahçe iyicene dağıldı savunması. Sonra Beşiktaş Redmond'un oyuna girişiyle e, üç biri buldu. Redmond'un attığı golle, şık golle. Sonra Aboubakar dört biri getirdi. En sonunda Fenerbahçe İrfan Can'ın golüyle dört iki yaptı ve maç bitti. Maça e, maçın e, değinirsek, maça değinirsek e, Fenerbahçe yani bir adeta Beşiktaş on kişi kalmasına rağmen dağıldı. Yani ikinci yarı tamamen dağıldı. Yani bu konsantrasyon kaybı diyorlar e, Fenerbahçeli oyuncular ama yani sen şampiyonluğa gidersen nasıl konsantrasyon kaybı yaşıyorsun anlamadım. Yani bir türlü anlayamıyorum yani. Bu senin için en önemli maç. Yani Beşiktaş'a kendi evinde dört iki yeniliyorsun. Galatasaray'a üç sıfır yeniliyorsun. Yani iki önemli rakibin. Dağılmaman lazım. Beşiktaş'ı tebrik ederim yani. Çok iyi, e, ikinci yarı çok iyi top oynadılar ve maçı almasını bildiler. Ama Beşiktaş'ta da bayağı eksiklikler var. Ben kaleci Mert Günok'u çok beğendim. Stoper, onların da stoperleri bayağı e, kötü. Yani Fenerbahçe'nin stoperleri daha da kötü. Yani Samet'le Serdar çok ağırlar. Yani Jesus hala üçlü savunmayla çıktı. Aynı Galatasaray maçındaki gibi. Yani üçlü savunmadan ne umu- umuyorsa onu da anlamadım. Bakalım ee, ileride bu iki takım Süper Lig'de ne yapabilir? Galatasaray-Adana Demirspor maçına gelirsek Galatasaray bence iyi futbol çok oynamadı. Biraz çok telaşlı oynadılar geçen hafta Konyaspor maçının mağlubiyetiyle. Ama kazanmayı bildiler. seksen altıncı dakikada iki yıldır gol atmayan Mitchell'in golüyle. Yani Adana Demirspor e, fena oynamadı yani. At pozisyonlara girdi ama kaçırdı. Özellikle ikinci yarı bir tane Nelson çizgiden çıkarmıştı. Yani fena oynamadılar. İyi takım Adana Demirspor. Ama Galatasaray son iki dakikada attığı iki gollerle iki golle maçı kazandı.
Ee, bak, e, bakalım Galatasaray ileride neler yapabilecek. Haftaya bay geçecek onlar da. Ee, diğer e, Avrupa'da önemli maçlara gelirsek Premier Lig'de Manchester City evinde Liverpool'u dört bir yendi. Çok rahat geçti Manchester City. Ee, yani bir sıfır geriye düştüler Salah'ın Liverpool, Salah'ın attığı golle. Fakat iyi toparladılar. Sonra De Bruyne gene ve İlkay çok iyi top oynadı. Zaten bu sene kötü top oynuyor. Yani bu sene Klopp'tan bir beklenti yok. Benim diğer videolardaki değindiğim gibi Klopp artık Liverpool'da miladını tamamladı. Ee, City ise gene birincilik şansını sürdürüyor. Arsenal evinde Leeds'i dört bir ile geçti. Arsenal için de gene rahat bir galibiyet oldu. Arsenal'in ben artık şampiyonluğa yakınlaştığını düşünüyorum. Chelsea evinde Aston Villa'ya iki sıfır yenildi ve bu sonuçla beraber e, hocaları kovuldu. Graham Potter e, kovuldu. Normalde kovulması. E, yani çok kötü gidiyordu Chelsea. Tabii bu e, Real Madrid maçı öncesi Şampiyonlar Ligi'nde biraz onlar için tuhaf oldu ama yani bu zamana kadar kovulmasında haklıydı. Yani Graham Potter artık miladını tamamlamıştı Chelsea'de. Bakalım kim geçecek Chelsea'nin başına. E, Conte tekrardan geçebilir diyorlar. E, Bayern'den ayrılan Nagelsmann diyorlar. Göreceğiz. E, Bundesliga'ya gelirsek e, Bayern derbide evinde Dortmund'u dört iki ile geçti. Çok iyi bir top oynadı Bayern. Gene Müller, yaşlı kurt. Çok iyi bir performans sergiledi. dört iki kazandılar. Yani açıkçası Bayern hafta içi Nagelsmann'ı kovduktan sonra yerine Tuchel'i getirdi. Nagelsmann'ı çok ani bir kararla kovmuşlardı. Yani Tuchel'i getirdiler. Tuchel de eski takımına karşı galibiyet aldı Bayern'deki ilk maçında. Bayern Münih iyi oynadı. Ee, La Liga'da ise Barcelona evinde Elche, deplasmanda Elche'yi dört sıfırla geçti. Real Madrid ise evinde Granada'yı altı sıfırla geçmiş oldu. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar bu videoda. Ee, hepinize hayırlı haftalar dilerim. Ee, hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın.